E, yavaş yavaş kapatalım hocam.
Evet, tabii ki.
Sizden de ders, ders almış iki öğrencinizden soru var. İlki Özgür Diksöz sormuş. Ee, koronavirüs nedeniyle piyasaya sürülen paraların Fed'in bilançosunda yok edilerek piyasadan çekilmesi sizce ne kadar sürer diye bir soru gelmiş.
<laughs> Vallahi şöyle söyleyelim. Yani bu yediğimiz şok tabii ki iki bin sekiz büyük finansal krizinde pek çok andan benzemiyor ama oradan yine de bir örnekleme yapabiliriz. Orada iki bin dokuzda bastıkları paraları iki bin on yedi iki bin on sekiz gibi çekmeye başladılar. Yani e, o kriz çok ağırdı. on yıl sürdü Fed'in bilançosunun normalleşmeye başlaması. Bu krizin de ne kadar ağır olacağını kesin olarak söyleyemeyiz. Virüs kendiliğinden Kuzey Küre'de yaz aylarında pasif duruma geçer, etkisini yitirir diyenler var. O zaman kısa süreli bir şoktan bahsediyoruz. Fed iki bin yirmi bir sonlarına doğru yeniden normal para politikası uygulamalarına ve piyasadaki fazla likiditeyi gerekirse emmeye başlayabilir. Yok, başkalarının iddia ettiği gibi virüs yazında salgın yaratma gücünü sürdürecekse veyahut da İspanyol gribinde olduğu gibi bin dokuz yüz on beş on sekiz zannederim, yazın güney yarımküreye atlayıp kışın yeniden gelip insanları hazırlıksız yakalayacaksa o zaman belki iki üç yıl dünya ekonomisinin optimal kapasitesinin altında büyümesinden ve belki de pek çok çok borçlu şirketin batmasından bahsediyoruz. O zaman yine zamana yayılmış ağır çekimli bir büyük finansal kriz görürüz ve tabii ki Fed'in, Avrupa Merkez Bankası'nın e, piyasaya saçtıkları likiditeyi çekmesi de on yıl kadar bir zaman alır.
Hı hı. Ee, bir soru daha gelmiş. Orada da soruluyor ki koronavirüsle alakalı Türkiye'nin aldığı tedbirleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Dünyadan çok farkı var mı?
Şimdi yetersiz buluyorum ancak bu eleştiri yaparken e, etik ve ahlaklı olmak zorundayım. Hiçbir ülke gerekli tedbiri zamanında alamadı. Bu tam anlamıyla e, ekonomi, finansçıların kara kuğu dedikleri işte sol dış köşeden gelen bir şuttu. Beklemiyorduk yani. Hükümetler de beklemiyordu. Bunun için insaflı olmak taraftarıyım. E, hükümetlerin mükemmel tedbir alması değil, şartlar değiştikçe dinamik olarak tedbirlerini yenilemesinin daha önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye de belki bunu yapacaktır. Şu anda alınan parasal tedbirler, e, yani alınan parasal tedbirler ve kredi mekanizmasının aksamaması için kurulan mekanizmalar yeterli ve bunları destekliyorum. Faiz indirim bence gereksizdi ama dediğim gibi maksadım burada eleştiri yapmak veyahut da doktriner konuşmak değil. Müsaadenizle pardon bir gırtlağımı şey yapacağım. Özür dilerim. Ee, Ekonomik tedbir paketi de yenilenecektir, ekleri gelecektir ama e, şunu söylemekte fayda var. Dünyada bu tip tedbir paketlerine baktığınızda bunların bütçeden nakit ödemeler ağırlıklı olduğunu görüyorsunuz. Bizde ise bütçeden hemen hemen hiç nakit ödeme yok. Çünkü bütçenin öyle bir kaynağı yok. Bunun için yine işte kamu bankalarına bazı ödevler verilmiş. Özel bankalara bir takım imtiyazlar sağlanarak batık kredilerini batık göstermemeleri gibi kredi vermeleri sağlanmış. Ve ancak iki milyar liralık da bir fakirler için fon oluşturulmuş. Bu son derece yetersiz. Sebebi de şu, Reuters'de bir habere göre şu ana kadar altı yüz elli bin kişi hizmet sektöründe işsiz kalmış. Benim hesabım bir iki ay içinde bir, bir nokta iki milyon kişi işsiz kalabilir. Yani bir bar, kafe veya restoranda çalışıyorsunuz. E, kapandı orası. E, işveren de tabii hani çok iyi niyetli birisi size bir ay maaşınızı öder ama onun dışında onun da yapabileceği fazla bir şey yoktur. Bunların çoğu küçük işletmedir. Hükümetin derhal bu bir, bir buçuk milyon civarında civarına varacağını sandığım işsize gelir akıtması lazım. Bunun için de örneğin bu e, işsizlik fonuna işsizlik fonundan maaş almak için kuralları gevşetmek değil, bütün kuralları kaldırmak, işsiz olduğunu ispat eden herkesin cebine asgari ücreti koymak, gerekirse bunun için parasal imkanlardan yararlanmak, yani devletin Merkez Bankası'na borçlanması gibi yolları kullanmakta fayda vardır. Şunu unutmayalım, e, istihdam çöktüğü anda tüketim çöker, tüketim çöktüğü anda üretim çöker. Üretim çöktüğünde yeni baştan bir işsizlik dalgası başlar ve ülke çok derin bir girdaba boğulur. Ve eğer üç ay bu sürece müdahale etmezseniz ondan sonra yapacağın yani müdahalelerin şeyi çok ağır olur, bedeli çok ağır olur. Yine şöyle çok üzüntü verici ama olayın vahametini anlatmak, vurgulamak için kullanıyorum. Kanseri baştan tespit ederseniz ilaçlarla veya küçük bir operasyonla yenersiniz. Yok edemezseniz yıllar boyunca şua tedavisi, kemoterapi görürsünüz. Türkiye'nin de karşılaştığı tespit, tercih budur. Derhal bütün ekonominin check-up'ı yapılmalı, e, ileriye dönük planlar hazırlanmalı ve onlar için kaynak biriktirilerek gelirini kaybedenlere dağıtılmalı.
Para politikaları anahtardır diyorsunuz yani bu krizi engellemede.
Mali politikalar anahtardır.
Hı hı.
Yani e, para politikaları destekleyici roldedir ama muhakkak bütçe yoluyla devreye girip insanların cebine para koymak çok önemli.
Hı hı.